Ay anasını satayım ya.
Sol duvarından yaklaşıyor bu.
Aynen. Sağda.
Ah be.
Vay amına kodum, adamlar 4 kişilermiş burada ya.
Ben 4 kişi hallederbiliriz zannettim Zahit ha.
Tanrım, bu League of Legends bana artık zor geliyor.
Düştü biri.
Allah Allah.
Bir daha düştü.
Aman tanrım.
Ben vurduğuma gidiyorum bu arada o eve.
Dur la dur.
Gitme hey. Kopi kafada okuyacak.
Yavaş.
Öldüler.
Amına koyayım. Senin geçebilecek mi? Geçiyor mu? Geldim senin eve.
Yürüyorum ben bu eve. Bu evde ikisi.
Ay! Korktum arkadaşlar.
Düştü bir daha.
Yukarıda.
Diğeri yukarıda.
Dur geliyorum. Kit yok ya.
Bu eve gidiyorlar.
Birini de ben düşürdüm. Doğan solda.
Kara koyun güderim, yar yanına giderim. Çoktan beri görünmüyorsun, tatilden mi şekerim? O yana da bu yana da salla, evir çevir kıvır çevir salla. Salla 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 titre. Ne kadar sallarsan salla da benim olacaksın sonunda. Halıya basma lan.
Araç. Kanka ben
Altta unutup gittiler amına. Lan bana gelse bunları
Karpuz bıçaklanır mı? Suyu saçaklanır mı? Gözün çıksın dömbekçi.
Bir daha geliyor. Bir daha geliyor.
Lan sazcı kucaklanır mı? O yana da bu yana da salla.
Geldi. Tepemde. Aşağımda.
Evir çevir kıvır çevir salla. Salla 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 titret.
Olmadı.
Ne kadar sallarsan salla da benim olacaksın sonunda.
Bir tane daha var. Helal olsun.
Sí, ¿qué es lo que mami? Sigue rompiéndolo, mami. Ya tú sabes, mami. Ey, yeni rari gaz, gaz. Sarhoşum bu gece beni rahat bırak. Sıyırdım kafayı like a dash, like. Mahallede baby konum asfalt. Yeni rari go, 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 go.
Boş.
Yeni rari go, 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 go. Shawty sala bo, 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 bo. 9 mili bo, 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 bo.
Bu da boş.
Yeah, hey, Ferrari Enzo'ya Benzola.
Bomba.
Eskiden Bendo'dan Bendo'ya.
Olur.
Girl flow on my style like Ebola. Öderim bir BBL bir makeover. Yazarım bir beste like Beethoven. Para like Sosa paket yolda.
Açtı mıyız üstü?
Dolarda
Tepe geldi, tepe geldi.
Üstümüz abi.
solda like Daytona. Bilekte Rolex Daytona.
Temiz geldi.
Aya baktım ay beyaz, kıza baktım süt beyaz, cebe baktım para az, bu kız bana yaramaz.
Fark et.
Çöp çöp.
Cebe baktım para az, bu kız bana yaramaz. Çalkala kızım kalçayı, etekler havalansın.
Bir daha. Akın geldi. Hadi ölme.
Çalkala yavrum kalçayı, etekler havalansın.
Ben safe.
Komşular tempo tutsun, kıskananlar çatlasın.
Üste bomba atıyorum.
Komşular tempo tutsun, kıskananlar çatlasın.
Akın geldi. Bizi ölme.
Akın aynen.
Kıskananlar çatlasın.
Yeah, bütün şovlarım sold out.
Hacı.
O sesle jüriyim baby'ye bol cloud.
Minecraft geliyor.
Polis kapı.
Bizde her şey gerçek orada kolpa. Para sanki borsa murda korsan.
Ben de adamla wallbang yapıyorum Doğan.
Hey, yeni rari gaz, gaz.
Adam ben
Sarhoşum bu gece beni rahat bırak.
Oo.
Sıyırdım kafayı like a dash, like. Mahallede baby konum asfalt. Yeni rari go, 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 go.
Bomba varsa.
Yeni rari go, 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 go. Shawty sala bo, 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 bo. 9 mili bo, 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 bo. Yeah, ey bilekteki epiler, baby konum etiler. Aradığım acını dedim abi ceti ver. Girdim Louis V'ye dedim bütün seti ver. Şadi gideceksen Mercedes'i geri ver. Konu para değilse kıpırdamam yerimden.
He's beginning to believe.
Zaten gelmişim buraya ben 3-0 geriden. Yeah, paketler düşüyor gemiden.
Tepemizdeki adamı kaçırdık ya.
Patron, tron.
Bana bakar mısın?
Kaçtı mı ki? Ben şimdi ona oynuyordum.
Evli mi bekar mısın? Kız bana bakar mısın? Evli mi bekar mısın? Yar benim gönlüm sende, benimle çıkar mısın?
Temiz geldi.
Çalkala kızım kalçayı, etekler havalansın.
Ayak izi bir.
Çalkala yavrum kalçayı, etekler havalansın.
Araç geliyor buradan.
Komşular tempo tutsun, kıskananlar çatlasın.
Ha gördüm, dağda bak. Bak dağda var mı? Böyle ağaçların orada.
Komşular tempo tutsun, kıskananlar çatlasın.
Soldaki ağaç.
Kıskananlar çatlasın.
Helal lan sana 3200 DPI.